Ben size söyledim, ben gurbetçiyim dedim. Zamanımızın kaymakamı gurbetteyken şiir can istiyor, Osman Konak nerede gurbette diyorlar. Bir mektup atmış, geldi beni buldu gurbette. Şiirle mektup. Önce selam şiirimin başından, sevgi aynı sevgi, dost aynı dost mu? Koncalar açtı mı yeşil afşından, çiçek eski çiçek, süs aynı süs mü? Yine savcılıkta duruşan var mı? Demir parmaklıkta görüşen var mı? Eski husumetten barışan var mı? İnat daha inat, küs aynı küs mü? Cariye sultanın servetin korlar. Daha çabuk diye emreder zorlar. Demek iş bulmadı bizim fakirler. Keder aynı keder, yas aynı yas mı? Osman Konak der ki bu bir zevaldı. Zengin ilerledi, fakir mi kaldı? Demek dertler biraz daha çoğaldı. Hamam aynı hamam, tas aynı tas mı diyor.